Evet arkadaşlar, bugün Hacı Yatmaz'ı açıyoruz. Hacı Yatmaz nasıl bir şey? İlk şurayı açacağım. Buradan tabii ki de şeker çıkıyor. Sonra şurayı açacağım. Bu nasıl açılıyor ya? Arkadaşlar siz burayı nasıl açıyorsunuz? <laughs> Nasıl bir şey çıktı? Ha! Aa, çok güzel. Çok güzel. Burada da böyle bir şey var.
Oy.
Neyse. Şimdi öbürünü açalım. Öbürü nasıl bir şey? Oy. Öbüründen de yine şeker çıkıyor. Allah'ım inşallah istediğim çıkar. Bismillah, gözümü kapatacağım.
Wa. Ha.
Gelince açacağım. Açamadım. Ya da gözümü kapatayım mı? Bakalım ne çıkacak. Ay gelemedi ya bir elime ya. Arkadaşlar ben bir açıp geliyorum. Aa, durdurmamışım. Açtım. Arkadaşlar şunun güzelliği şaka mı? Çok güzel hepsi. Gerçekten hepsi istediğime göre çıktı bu arada. Bak ben birin istediğime demeyeyim de aslında. Ben aslında şu çilekle şu şeyi istiyordum. Şunu istiyordum. Ama bakın arkadaşlar. Bak pardon işte. Şu gözlüklüyü de istemiştim ve gözlüklü de çıktı.
D. D.
Çok güzel bence Hacı Yatmazlar.
A. D.
Arkadaşlar e, nereden aldım derseniz fileden aldım. İlim yaymanın orada satılıyor.
Ya ben.
Yani ilim yaymanın oradaki fileden aldım.
Badidi.
İşte böyle. Çok güzel oldu bence. Ben beğendim. Hepsi çok güzel. Özellikle de şu şekerlerin çatlıları çok güzel gözüküyor. Yani almanızı tavsiye ederim. Ben yetmiş liraya aldım.
Aba a.
yetmiş lira mı yetmiş iki lira mı ne aldım. Şimdi kardeşim şunu deneyecek.
Nina adam.
Ben açayım hemen. Evet açtı. Ben şimdi bunu deneyeceğim. Arkadaşlar acayip iyi.
Man man.
Bu şekerlerden bile daha güzel. Bir de, bir de pembeyi deneyelim. Mük.
Hmm.
Mük mük. Hepsi çok güzeldi.
Okay.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz takipçilerim. Tabii bir kişi vardı ne?